Doğrucu Çoban, Yasemin Derya Metin. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir varmış bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Bu zamanda bir diyarda dünyanın insanları ve tüm canlıları bol bol beslediği zamanlarda sürüsünü çok seven bir çoban varmış. Bu çoban her sabah sürüsünü ahırdan alıp otluğa götürürken her bir hayvanla özel ilgilenirmiş. Mutsuz olanın yanına gider, önce hasta mı diye kontrol eder, hastaların bakımını yapar, hasta olmayanlarla da sohbet eder, derdini dinlermiş. O sabah tüm sürüyü kontrol ettikten sonra bakmış ki sarıca inek mutsuz bir şekilde sürünün en arkasında yürüyormuş. Çoban Selahattin hemen Sarıca'nın yanına yanaşmış. "Sarıca, de bakalım neyin var?" demiş. Sarıca çobanın kendine seslendiğini duymamış. Dalgın dalgın yürümeye devam etmiş. Selahattin bakmış, yolun kenarında Sarıca'nın en sevdiği yoncalardan var. Hemen gidip o yoncalardan toplamış. Koşa koşa sürüye yetişip "Sarıca bak, bak sana ne getirdim. Hadi şunları yerken bana derdini anlat" demiş. Sarıca yoncaları görünce kendine gelmiş. Çoban Selahattin'i görünce gözleri ışıldamış. Çok mutlu olmuş. "Anamdan gözümü açtım, sen vardın başımda. Anam öldü o acımda gene sen vardın başımda. Beni hiç yalnız komadın Çoban Selahattin. Dün gece rüyamda beni yalnız başıma koyup gitmiştin. Sen bana yoncaları uzatıncaya kadar o rüyanın etkisindeydim. Çoban Selahattin beni nasıl bir başıma koydu gitti diye düşünüyordum. Seni görünce buna çok sevindim" demiş. Selahattin sormuş. "Ne oldu ki rüyanda seni bu kadar çaresiz hissettin?" demiş. Sarıca anlatmaya başlamış. Damdan bir ışık geldi. Işıkla gözlerimi açtım ki ben bizim ahırda değilim. Ne sen ne de ahırdaki sığırlar, kimsecikler yok yanımda. Damdan gelen ışığa kafamı kaldırıp baktım, belki sendirsin diye. Gözlerim ışığa alışınca baktım sen değilsin. Senin kız Fatma yaşında bir kız bana bakıyor. Merak etme, sana bir şey olmayacak deyip damı geri kapattı. Her yer yeniden karanlığa büründü. Dışarıda hiç tanımadığım insanlar konuşup duruyor. Konuştuklarını tam duymasam da hiç hayra alamet şeyler söylemiyorlardı. Yarım yamalak duyduklarım karşısında ben de korkmaya başladım. Biri bana korkma diyor ama ben onu tanımıyorum ki nasıl korkmayayım demiş. Çoban Selahattin Sarıca'yı dinlerken Sarıca daha buzağıyken köylerini basıp hayvanlarını çalan eşkıyaları hatırlamış. O zaman ahırdan çalınan hayvanları koruyamadığı için kahrolduğu zamanları hatırlamış. Hayallerinden kurtulup Sarıca, rüyanda sonra ne oldu?" demiş. Sarıca da ben karanlıkta korku ile beklerken bu kız gene damı açıp gizli gizli bana samanla su getirdi. Sonra da burada seni arayan adamlar var. Onun için sesini çıkarma. Burada seni bulamazlar. Ben seni saklıyorum. Merak etme, sık dişini dedi.
Olduğum yerin zaten kapısı yok, yapacağım bir şey yok. Samanımı yiyip suyumu içtim, sindim bir kenarda kızı bekliyorum demiş. Sonra Sarıca da Çoban Selahattin de susup yürümüşler. Bakmış Çoban Selahattin Sarıca kendine gelmiş. Güzel güzel gördüğü otları yiyor. Sürünün önüne geçip diğer hayvanlarla ilgilenmiş. Her ne kadar sürüdeki buzağlarla oynayıp gülüşse de aklı Sarıca'nın rüyasındaymış. Sürüdeki hayvanlar köyün başına bir musibet yaklaşmadığı sürece rüya görmezlermiş. Onun için kendi kendine hayırlara vesile olsun demiş. Sürüyü otluğa getirdiğinde artık güneş tepeye çıkmış ve her yeri ısıtmaya başlamış. Selahattin'i de uyku bastırmış. Köpekleri yanına çağırıp ben şimdi şu ağacın altında biraz uyuyacağım. Siz bir tehlike sezerseniz, yabancı görürseniz beni hemen uyandırın demiş. Sürünün en kıdemli köpeği Çomar, merak etme biz her şeyi kontrol ederiz, sen hadi yat demiş. Çoban Selahattin sadece sürüdeki hayvanlarla değil, köpeklerine ve köydeki her hayvana çok iyi davranırmış. Hayvanlarına eziyet eden köylülerin hayvanları ile de konuşurmuş. Köydeki insanların hiçbiri Selahattin'in hayvanlarla gerçekten konuştuğunu bilmezlermiş. Onlar kendi aralarında Çoban Selahattin'le dalga geçerlermiş. Kendi köpekleri hayvanlara eziyet eden köylülerin Selahattin'e yüklenmelerini bilir. Selahattin onlardan yardım istediğinde hemen ona yardım ederlermiş. Çoban Selahattin abasını ağacın altına serip hemen yatmış ve uyumuş. Uyur uyumaz da hemen rüya görmüş. Rüyasında Sarıca'nın anlattığı kız karşısında değil miymiş? Kız Selahattin'i görünce ben de seni bekliyordum. Hadi sana anlatacaklarım var. Gel benle demiş. Çoban rüyasında neler olduğunu anlamadan şaşkınlıkla kızın peşinden koşuyormuş. Bakmış koştuğu yerler kendi köyünün ötesindeki şehre doğruymuş. Şehre çok gitmese de ara sıra devlet dairesinde hayvanlar için alacağı ilaçlar olduğunda mecburiyetten gidermiş. Hiç de sevmezmiş şehri. Nesini sevecekmiş ki? Zaten nefes alması bile zormuş. Bir gün şehirde karnı çok acıkmış. Şehirde yemek yemiş. Yediği yemekten eve gelince 3 gün hasta yatmış. O günden sonra şehre giderken hep yiyeceğini de suyunu da yanında götürmüş. Kız bir tepenin başında durmuş. Aşağıdan hayvanları su içmek için götürdüğü derenin şehir tarafı da görülüyormuş. Kendilerinin orada pırıl pırıl olan dere burada çamur gibi kapkaraymış. Daha önce şehrin bu tarafına hiç gelmediği için Selahattin aklından bak görüyor musun şu şehirlilerin ettiği güzelim dereyi ne hale getirmişler diye düşünmüş. Selahattin düşünceleri arasındayken kız konuşmaya başlamış. Selahattin, biz şimdi sizin şehrin 50 yıl sonrası zamanındayız. Bak şu derenin diğer tarafında gördüğün fabrikalar yıllar sonra sizin suyunuzu, havanızı zehirleyecekler. Hayvanlarınızın içeceği su kalmayacak.
otlayacağı mera kalmayacak. Önce hayvanlarınız, sonra da siz ölmeye başlayacaksınız. Ölmeyenler de hasta olacak demiş. Selahattin korkudan titremeye başlamış. Kendini konuşmaya zorlamış. Ben 50 sene sonra ölmüş olurum. Bu kabusu bana niye gösteriyorsun diye kıza çıkışmış. Kız da sen ölsen de senin çocukların ve köylünün çocukları hala o zaman da yaşıyor olacak. Hayvanlarının soyu devam edecek. Bunu şimdi durdurabilirsin demiş. Nasıl durdururum, ben cahil bir çobanım. Elimden bir şey gelmez demiş. Kız da sen tüm hayvanları çok seviyorsun. Bu sevgini başka insanlara anlatırsan onlar da senin gibi severler ve dünyaya zarar verecek insanları şehre almazlar demiş. Kız bunu der demez Selahattin uykusundan irkilerek uyanmış. Köpekler onu görmemiş de Selahattin kendine gelmiş. Selahattin gördüklerinden ve duyduklarından öyle çok etkilenmiş ki aman canım bu bir rüya deyip geçememiş. Sürü merada otlarken o da köye gidince kimden yardım alırım diye düşünüp durmuş. Kim aklına gelse ona anlattıklarına inanmayıp onunla dalga geçecekleri belliymiş. Sonra muhtarın büyük kızını hatırlamış. Okulda okurken babasının başını fabrikalar açılmasın diye eylem yapıp az belaya sokmamış. Süreyya kendini de çok severmiş. Bugünlerde de anasını babasını görmeye köye gelmiş. Onun için sürüyü ahıra götürünce hemen onun yanına gidip anlatmayı düşünmüş. Bu çözümü bulunca artık rahatlamış. Gidip sürüsüyle oyun oynamaya başlamış. Güneş tepenin üzerine doğru alçalmış, sürüyü toplamanın zamanıymış. Önce sürüyü dereye götürmüş, rüyasında gördüğü dere gibi olmadığı için şükretmiş, sürüden yukarıya çıkıp pırıl pırıl dereden o da su içmiş. Buzağlar, danalar, inekler, tosunlar, köpekler suyu kana kana içtikten sonra hepsini toplamış, köyün yolunu tutmuş. Yürürken Sarıca'nın yanına da gitmiş. Sarıca'nın rüyayı hatırlayıp hatırlamadığını merak edip Sarıca'ya bugün güzel otlar buldun mu diye sormuş. Sarıca da bulmam mı? Sen hep bize en iyi meraya getiriyorsun diye memnuniyetini dile getirmiş. Sarıca'nın rüyayı unutmasına sevinmiş. Sonunda insanların açtığı belayı bir inek niye taşısın diye düşünmüş. Köye gittikten sonra da Selahattin hemen muhtarın evine gitmiş. Muhtara, "Muhtar emmi, Süreyya ile sohbet etmeye iznin var mıdır?" diyerek bahçedeki muhtarı selamlamış. Muhtar da gülerek, "Hayırdır Selahattin, yine Süreyya'ya ineklerini mi anlatacaksın?" demiş. Selahattin, "Geçen haberlerde duydum. İneklerin süt verimini arttıran yeni yemler çıkacakmış şehirdeki yem fabrikasından. Bu gerçek mi diye soracaktım" demiş. Muhtarın kızı şehirde gazetecilik yapıyormuş. Selahattin bunu söyleyince o da gururlanıp, "Tabii ya, doğru düşünmüşsün. Bunu Süreyya bilmeyecek de kim bilecek?" demiş. Sonra da Süreyya'ya seslenmiş. Süreyya gelince de Ben kahvede akşam toplantı olacak dediydim. Ben gitmezsem ayıp olur. Şimdi ben kahveye gideyim, sen de Süreyya ile konuşman bitince gelirsin demiş. Selahattin de tabii gelirim muhtar emmi demiş. Süreyya gelince Selahattin bugün başından geçenleri bir bir anlatmış. Sonra da bu fabrikaların kurulmasını engelleyecek bir kişi varsa bizim köyde o da sensin demiş. Süreyya da Selahattin abi, gördüğün şey ne kadar rüya olsa da 3 tane yeni fabrika kurulması için sahipleri şehre gidip geliyorlar. Bu haberleri bir aydan beri kovalamaya çalışıyoruz. Belediyeden de kimse bizimle konuşmuyor. Demek ki gördüklerin doğru. Ben 2 gün sonra şehre döneceğim. Bu işin peşini bırakmayacağım. Merak etme. Ne köyümüzü ne de hayvanlarımızı bu insanlara teslim etmeyeceğim demiş. Bu konuşmadan sonra günler günleri, haftalar haftaları, aylar ayları kovalamış. Çoban Selahattin tam umudunu yitirmişken otlakta sürüsünü otlatırken bakmış hiç tanımadığı bir araba kendine doğru yaklaşıyor. Gelen arabadan habercilerle birlikte Süreyya da inmiş. Süreyya, Selahattin abi, bu gazeteciler büyük şehirden geldiler. Seninle konuştuğumuzdan beri ben hiç durmadım. O fabrikanın yapacaklarını öğrendim. Rüyanda gördüğüm felaketi bizim başımıza getirecekler. Sen şimdi bu adamlara bana anlattığın her şeyi anlat demiş. Çoban Selahattin de emin misin Süreyya demiş. Süreyya evet demiş. O evet deyince Selahattin de iyi madem demiş. Selahattin Sarıca ile olan konuşması haricindeki her şeyi ağlayarak habercilere anlatmış. Hayvanlarını çocukları gibi sevdiğini onlara göstermiş. Elemini, kederini, aylardır üzerinde duran tüm yükü anlatmış habercilere. Haberciler de her şeyi videoya çekmişler. 2 gün sonra Selahattin ülkenin en çok izlenen televizyonunda haberlere çıkmış. Televizyon haberinden sonra şehirde yaşamayan birçok insan fabrikanın açılmasını engellemek için gelmişler. Aylarca orada eylem yapmışlar. Bu eylemlerinde kimse kimseye zarar vermemiş. Köylüsü, şehirlisi, birbirini tanıyan tanımayan her insan tek yürek olmuş. Bu kadar güçlü atan yürek karşısında şehrin valisi bu tesislerin açılmasına izin vermemiş. Oraya gelen her fabrika teklifini de kendi şehri ve etrafındaki köylere zarar vermeyecekse onaylamış, diğerlerinin hepsini reddetmiş. Bu valinin aldığı karara ondan sonra gelen valiler de uymuşlar. Bu süreçte Sarıca çok yaşlanmış. Artık ölüm zamanı yaklaşmış. Çoban Selahattin yanına gitmiş. Sarıca, sen köyümüzü kurtardın biliyor musun demiş. Sarıca da yaşlılıktan herhalde yanlış anladım diye düşünmüş. Selahattin'e bakıp ne dedin demiş.
Selahattin yıllardır içinde tuttuğu Sarıca'nın rüyasından sonra kendi rüyasında gördüklerinin hepsini bir bir hem Sarıca'ya hem de ahırdaki tüm hayvanlara anlatmış. Bu sevinç dolu hikaye karşısında hepsi mutluluktan ağlamış. Sarıca'yı ve onun yavrularını tüm sürü kahraman ilan etmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Sarıca'nın başına, diğeri Çoban Selahattin'in başına, öbürü de dünyaya sahip çıkan yüreği güzel tüm insanların başına.